Karanlık günlerin içinde umut arayan bir milletin sesi, Akif'in kaleminden mısralara dökülerek tarihe kazındı. bin dokuz yüz yirmi bir yılında Kurtuluş Savaşı'nın en çetin dönemlerinde Türk milletine moral ve güç verecek bir milli marş yazılması için bir yarışma düzenlendi. Ancak Mehmet Akif ödüllü bir yarışmaya katılmayı onuruna yediremeyerek yarışmaya dahil olmadı.
Ben milletim adına yapacağım işte nasıl mükafat kabul edebilirim?
Onun için vatan sevgisi parayla ölçülemezdi. O dönemin Milli Eğitim Bakanı Hamdullah Suphi Bey Akif'i ikna etti ve Akif, Taceddin Dergahı'nda kaleme aldığı bu destansı dizelerle milletin bağımsızlık mücadelesini ölümsüzleştirdi.
İstiklal Marşı yalnızca bir şiiri değil, imanla, cesaretle ve kanla yazılmış bir destandır. Her dizesinde toprağın bağrına düşen şehitlerin, cephede savaşan kahramanların ve bağımsızlık aşkıyla yanan yüreklerin sesi yankılanır. Bu dizeler ki esaret altında yaşamaktansa ölümü göze alan bir milletin gür haykırışıdır.
Bu marş bize ecdadımızın nasıl bir bedel ödediğini hatırlatır ve her okunduğunda içimizde bağımsızlık ateşini yeniden yakar. Mehmet Akif Ersoy,
O şiir benim değil, milletin malıdır. Allah bir daha bu millete İstiklal Marşı yazdırmasın
diyerek bu destanın ne kadar büyük bir mücadeleyle ortaya çıktığını vurgulamıştır. Bugün bizlere düşen bu marşı sadece okumak değil, onun ruhunu yaşamak ve yaşatmaktır. Çünkü İstiklal Marşı sadece geçmişimizin değil, geleceğimizin de teminatıdır. Onlar korkmadı, bizler de korkmayacağız.
Korkma!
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 Sönmez bu şafaklarda
yüzen al sancak.
Sönmeden yurdumun üstünde tüten
en son ocak.
O benim milletimin yıldızıdır.
Parlayacak.
O benimdir.
O benim.
Milletimindir ancak.
Çatma!
Kurban olayım.
Çehreni ey nazlı hilal.
Kahraman ırkıma bir gül.
Ne bu şiddet bu celal.
Sana olmaz dökülen kanlarımız.
Sonra helal.
Hakka tapan milletimin istiklal.